Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade nokta com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar bugün A B D büyüme verisi gelecek. Önemli bir veri. Fed'in de takibinde olan bir veri. Malumunuz iki yıllık ve on yıllık A B D tahvil getirileri dün negatif faize doğru arasındaki fark negatife düştü. Kısa süreliğine de olsa. Şu an arada dört baz puanlık bir fark var. Oldukça düşük. Getiri eğrisindeki yataylaşma devam ediyor. Hatta baş aşağıya doğru döndü. Önümüzdeki birkaç gün sonra üç yıl üzeri getiri eğrisindeki baş aşağı süreç iki yıl ve üzerine ne dahil olacak gibi duruyor. O yüzden süreç önemli. Resesyon artık konuşulmaya başlanıyor. Resesyon ve stagflasyon. Hal böyle olunca da Fed'in faiz artışları noktasında eli biraz daha e, zora girdi. Onu söyleyebiliriz. Hızlıca rapordan bahsedeyim arkadaşlar. Dünle hemen hemen aynı. Çok bir fark yok. Önemli olan burada bir arzda dün itibariyle dokuz bin yüz otuz dokuz adet B T C arzı, borsalardaki arz azaltıldı. Talep tarafı hemen hemen aynı. Ee, opsiyonlara baktığımızda maksimum pain bugün için kırk sekiz, yarın için kırk yedi. Bu tarafta da benzer durum, yani kırk yedi kırk sekiz bandında devam ediyoruz. Ama yukarı gitme isteği nispeten var gibi duruyor. MicroStrategy'nin işte iştiraki olan MicroStrategy'de iki yüz beş milyon dolarlık bir Bitcoin teminatlı kredi aldı. Yani bu parayla Bitcoin alacağını söyledi. Bu tarafta hani alımlar, talep tarafı devam edecek gibi. Şimdi bütün vadelere baktığımızda biraz daha satıcılığa döndü gibi arkadaşlar. Düne nazaran. Ee, dün yazılan ve bugün yazılan opsiyonlara baktığımızda ise arkadaşlar kırk sekizde alıcılı bir seyir vardı. Artık bugün kırk sekizde son yirmi dört saatte yazılanlarda kırk sekiz ve kırk dokuzda ise satıcılı seyir göze çarpıyor. Lakin yarın için baktığımızda kırk yedi, kırk sekiz ve kırk, işte elliye kadar, elli bire kadar alıcılı bir seyir söz konusu. Ee, sonuç olarak arkadaşlar yani biz burada yukarı doğru şu arzda devam ederse, arzdaki Bitcoin arzındaki çekilme, e, borsalardaki Bitcoin arzı azaltılmaya devam ederse yukarı doğru bir hareket, hareketin devamlılığını görebiliriz. Aksi halde e, bu dar band içinde bir süre hareket edip belki e, bir Nisan itibariyle aşağıya doğru hareketler görmemiz söz konusu olabilir. Şimdi arkadaşlar hızlıca da birkaç tane coin'e bakalım. G R T, e, C H Z, bakalım şöyle. Evet, G R T, C ve G R T, C H Z ve O T.
Şimdi arkadaşlar H O T'a baktığımızda uzun dönemli destek dirençten teyidini aldı gibi bir durum var. Oraya fitilini atmıştı. Şimdi bir altı yüz on sekize kadar gevşemedi. Lakin iki altı yüz on sekizin üstünde de tutunamamıştı son iki gün. Bugün itibariyle burası bir, sıfır nokta sıfır bir üstünde, hemen üzerinde. Burada tutunabilirse burayı tekrardan bir test etme ihtimali var. Tutunamazsa arkadaşlar aşağıya doğru hareket hızlanabilir. G R T'ye bakalım. Arkadaşlar G R T de sıfır altı yüz on sekizin üzerinde tutunmaya çalışıyor. altı doksan dokuzda. Burada tutunabilmesi önemli. Tutunabilirse yedi otuz beşlere doğru bir hareket söz konusu olabilir. C H Z dedik. C H Z'ye bir bakalım. C H Z'de derinlik aşağı yukarı evet. Düşük şeyde çıkıyor. C H Z çok hızlı hareket etti. Geçen bir anlaşma yapmışlardı. Ee, sponsorluk anlaşması yaptı gene. Ondan dolayı. Arkadaşlar dört altmışın üzerinde şu an. Şunu biraz daha derinliği artırırsam ne olacak ona bir bakalım. otuzda mı geliyordu bu? <clears throat> Hiçbirinde gelmedi. Arkadaşlar dört altmış ve dört otuz beş bu seviyelere dikkat etmek lazım. Onun dışında arkadaşlar bakabileceğimiz yenilerden de bir S H I B'e bakalım. S H I B dün hızlı hareket etmişti. Sonrasında hafif gevşedi. Lakin hareketine devam edecek gibi duruyor. Arkadaşlar S H I B'in yani şu kırk birin üstüne atmaya çalışacaktır bugün. otuz dokuzda aşağıdaki desteği otuz dokuz kırk bir destek ve direnç olarak gözüküyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.